Biberon çürüğü erken dönem çocukluk çürüğü olarak da adlandırılıyor. Özellikle bu isminden de anlaşılacağı gibi akşam özellikle gece yattığı vakit bebeğin genelde süt veya herhangi bir tat, şeker ilave edilmiş karbonhidratlı bir gıdayla gece boyunca çocuğun haşır neşir olması, gece boyunca bu gıdaları almasıyla karakterize bir tablo. Uyku döneminde tükürük akışı neredeyse sıfıra iniyor. Ve bu dönemde de doğal temizlik mevcut olmuyor. Ve böyle şekerli bir muhteviyatın alınması sonrası, ki süt zaten şekerler ihtiva eden, farklı şekerler içeren bir besin. Bir de şeker ilave edilmesi de çok ciddi bir çürük yapıcı gıda haline geliyor. Gece boyunca çok ciddi asit ataklarıyla hızlı çürüklere sebep olabiliyor. Özellikle üst ön keser dişlerin tüm yüzeylerinde, gene arka azılarda yaygın bir şekilde neredeyse tüm dişlenme dönemini etkileyen yaygın çürükler bunlar. Tedavisi de açıkçası hem veli için hem anne baba için hem bizler için zaman alan, emek isteyen tedaviler. O yüzden bu durumla karşı kalmamak için en başta da söylediğim gibi ilk tanışmalar çok önemli. Özellikle 6 ay sonrasında bu dişlerin sürmesinden sonra beslenmeyle ilgili bilgilerin anne babaya verilmesi bu kötü durumla, kötü tabloyla karşılaşmamızı engelliyor.